Ya hocam bu konu nereden çıkmış? Neden çıkmış? Kim çıkarmış? Hani sadece toplama işlemi vardı? Üslü sayılar neden var? Ne işimize yarıyor? Günlük hayatta nerede karşımıza çıkacak? Gibi sorularınızın cevabını bulmaya geldik. Şimdi gördüğünüz gibi bugünkü konumuz üslü sayılar konusu arkadaşım. Şimdi üslü sayılar konusu neden ortaya çıkmış? Önce konunun özüne bir inelim. Ne demiştik hep biz şunu çok söylüyoruz. Matematik işi kolaylaştırmaktır diyoruz değil mi? Şimdi eskiden sadece toplama işlemi varmış. Ama demiş ki matematikçiler iki artı iki artı iki artı iki bu şekilde toplama şekli giden işlemi ya bu çok uzun sürüyor demişler. Bunu bir kısaltalım. Demişler ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir çarpı iki şeklinde ne yapmışlar? Toplama işlemini kısaltmışlar arkadaşım, doğru mu? İşte üslü sayılar konusunun ortaya çıkmasının bir sebebi de aslında bu. Nasıl? Hemen bakalım. Demişler ki sonradan iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki şeklinde giden işlemin sonucunda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi? Bunu nasıl yapmışlar arkadaşım? iki üzeri sekiz şeklinde yazalım demişler. Yani aslında toplamanın kısaltılmışı çarpma, çarpma, tekrarlı çarpmanın kısaltılmışı da üslü sayı olarak karşımıza gelmiş arkadaşım. Şimdi artık konunun neden var olduğunu biliyorsun. Evet, yine bir tahtanın acizliğine uğradık. Hemen şöyle silelim tahtamızı. Evet, artık konunun neden var olduğunu biliyorsun. Bundan sonra kalkıp da ya hocam bu konu nereden ortaya çıkmış diye bir şey söylemeyeceğiz. Ha, günlük hayatta nerede işimize yarıyor? Günlük hayatta çok fazla bir yerde işimize yaramıyor. Onu sana söyleyeyim. Kalkıp da bakkal amca sana iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki sormuyor. Ya da yedinin beşinci kuvveti kaçtır diye bir şey demiyor tabii ki. Ama biz bunu matematiksel işlemlerde kullanıyoruz gençler. Şimdi üslü sayılar konusunu normalde sekizinci sınıfta beş altı başlıkta işleyebiliyoruz. Ama beşinci sınıftan itibaren gördüğün üslü sayıları biz tamamını burada ele alacağız. Yaklaşık on on bir başlıkta inceleyeceğiz. Burada birincisi pozitif sayıların kuvvetleri, negatif sayıların kuvvetleri, sıfırın kuvvetleri ve tam sayıların negatif kuvvetleri şeklinde dört ana başlığımız olacak arkadaşım. Birincisi pozitif sayıların kuvvetleriyle başlayalım. Bir diyelim, pozitif sayıların kuvvetleri. Pozitif sayılar kaçtan başlıyor arkadaşım? birden başlıyor. birin karesi birdir. birin küpü birdir. birin yüzüncü kuvveti birdir. birin Ne deriz biz? Bütün kuvvetleri bir üzeri sıfır birdir. bir üzeri eksi yüz birdir. birin bütün kuvvetleri nedir arkadaşım? birdir deriz. Bu kesinlikle cepte. Çok basit gibi görünüyor ama bize inanılmaz hayat kurtaran bir bilgidir arkadaşım. Mesela ileride şu tip sorular çözeceğiz. Diyeceğiz ki e, a eksi üç üzeri b artı beş eşittir bir ise deyip a ve b'nin değerlerini bulacağız. İşte ne zaman sonuç bir olur? Taban bir ise sonucum bir olur diyeceğiz. Aslında basit ama ciddi manada hayat kurtaran bir bilgidir arkadaşım bu bizim için. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Gel gelelim birden sonra ne var? iki var. ikinin karesi. iki çarpı ikiden dört. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. iki üzeri dört on altı. iki üzeri beş otuz iki. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz iki yüz altmış dört. iki üzeri dokuz beş yüz on iki. iki üzeri on bin yirmi dört. Devam ediyorum. üçün karesi dokuz, üçün küpü yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir. dörde geçelim. dördün karesi on altı, dördün küpü altmış dört, dört üzeri dört iki yüz elli altı. beşin karesi yirmi beş, beşin, beşin küpü yüz yirmi beş, beş üzeri dört altı yüz yirmi beş. altının karesi otuz altı, altının küpü iki yüz on altı. Ahmet amca nerede kaldı? yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir ve son olarak yirminin karesi dört yüz. Şimdi diyeceksin ki hocam bunları bize neden yazdın? Arkadaşım üslü sayılar konusunda soru kaçırmak istemiyorsan bunları ezbere bileceksin. Çünkü bize hem üslü sayılarda çarpma, bölmede, toplamada, çıkarmada birçok işlemde bunları bilmek inanılmaz kolaylık sağlıyor. Hem Biz dördün karesinin on altı olduğunu bileceğiz. Hem on altı gördüğümüz yerde bu sayı dördün karesi olduğunu bileceğiz. Özellikle üslü sayılardan sonraki konumuz kareköklü sayılarda bile bu bizim inanılmaz işimize yarayacak. Hem buraya bak şimdi. Nerede o, nerede? Şuraya ufak bir yanlışımız olmuş. Onu hemen düzeltelim. iki yüz elli altı. Buraya bak. iki yüz elli altı ikinin sekizinci kuvveti. iki yüz elli altı dördün dördüncü kuvveti. iki yüz elli altı on altının karesi. Bakın bunların ben birbirine eşit olduğunu bileceğim arkadaşım. Ben hem on dördün karesinin yüz doksan altını, yüz doksan altı olduğunu bileceğim. Hem de bir yerde yüz doksan altı gördüğüm zaman aa bu on dördün karesiydi deyip benim aklıma gelmiş olması lazım. üç yüz altmış bir deyince on dokuzun karesi olduğu, yüz altmış dokuz deyince on üçün karesi olduğunu benim kesinlikle bilmem gerekiyor arkadaşım. Bundan sonrakilerde çok aşırı lazım değil. Neyi bilmen lazım? Mesela yirmi beşin karesini bil. yirmi beşin karesi burada ne yapar? altı yüz yirmi beş yapar. Buraya bak hemen. beş üzeri dört ile yirmi beşin karesi aslında aynı şeydir diyebiliriz. Evet, gel gelelim arkadaşım. İkinci başlığımıza hemen negatif sayıların kuvvetleri diyoruz. iki negatif sayıların kuvvetleri diyoruz. Şimdi arkadaşım burada bir kurala ulaşacağız beraber. Önce o kuralın nasıl ortaya çıkmış olduğunu beraber bakalım. Şimdi örnek verelim. Eksi ikinin karesi. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Buradaki parantez bizim için çok önemli. Parantezin dışındaki bu kare yani iki diyor ki ben hem ikiyi çiftlerim, hem ikiyi iki defa çarparım, hem de eksiği kapsarım diyor. O yüzden ben bunu yazarken dedim ki eksi iki çarpı eksi iki. iki kere iki dört. Eksi ile eksinin çarpımı ne geldi? Artı. Eksi ikinin küpüne baktığımız zaman eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. iki kere iki dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört. dört kere iki sekiz. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ikinin dördüncü kuvvetine bakıyorum arkadaşım. Hemen eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. iki kere iki dört. Eksi ile eksinin çarpımından artı dört. iki kere iki dört. Eksi ile eksinin çarpımından artı dört. dört kere dört on altı. Artı çarpı artıdan ne geldi? Artı. Burada bir genelleme ulaşıyoruz. Ne diyoruz? Negatif sayıların, bakın pozitiflerde sıkıntı yok. Negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif iken negatif sayıların tek kuvveti arkadaşım ne oluyor? Negatif oluyor. Neden? Çift kuvvette her eksili çift Bizi pozitife götürürken tek kuvvette her zaman çiftliği bozan bir negatiflik geleceği için sonucumuz negatif oluyor. Hemen burada notumuzu yazalım. Notumuzda biz deriz ki negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Teki de yazalım. Tek kuvveti de negatiftir. Şimdi bizim notu yazıyoruz. Bunu öğretiyoruz. Hemen soruyu hazırlayanlar can alıcı yerden vuruyor. Ne diyor biliyor musun? Bak buraya şimdi. Eksi ikinin karesi diyor arkadaşlar. Ne dedik yukarıda? Parantez bizim için önemli. Çünkü yukarısına giden kuvvet hem ikiyi çiftlerken hem de eksiyi çiftliyor. Eksinin iki tane olması birbirleriyle çarpması bizim sonucumuzu artıya götürüyor. Ama burada parantez var mı? Yok. iki sadece ikinin bir kuvveti. Eksiyi ırgalayan bir şey yok. Eksi olduğu gibi geçerken ikinin karesi dört olmuş. Şimdi ben bunu verince öğrenci kafasında şunu diyor. O zaman parantez olması lazım. Soruyu hazırlayan da hemen can alıcı yerden vuruyor. Eksi ikinin karesi diyor. Parantez koydum diyor. Hemen biz ne diyoruz? Buradaki ikinin parantezin dışında olması lazım. Buradaki iki parantez içindeki her şeyi çiftler arkadaşım. Çiftliyor mu? Hayır. Neden? İçinde değil çünkü. Yine yukarıdakinin aynısı ya. ikinin karesi dört eksi olduğu gibi geçiyor arkadaşım. O yüzden biz kurnaz olacağız. Bizim gözümüz açık olacak. Soruyu hazırlayan kişi bizi vurmak istese de biz buna mani olacağız arkadaşım. Başka hemen şöyle örnekler verelim. Eksi ikinin beşinci kuvveti. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Eksinin tek kuvveti nedir arkadaşım? Eksi. Eksi üçün dördüncü kuvveti. üçün dördüncü kuvveti seksen birdir. Eksinin çift kuvveti artıdır arkadaşım. Devam edelim. Eksi beşin küpü. beşin küpü yüz yirmi beştir. Eksi olduğu gibi geçiyor arkadaşım. Eksi altının karesi. Parantez dışında olmadığı için eksi etkileyen herhangi bir şey yok. Eksi olduğu gibi geçti. altının karesi otuz altı arkadaşlar. İşte eksi sekizin karesi. Parantez dışında eksinin çift kuvveti artı sekizin karesi altmış dört arkadaşım. Bunlar çok ufak nüanslar. Yani soruyu yaparsın, yaparsın, yaparsın. üç dört dakikanı harcarsın. Ufak bir yerde artı eksi karışım yap. Şıklarda sallıyorum. Eksi altmış dört olacak, altmış dört olacak.
Yanlış gider. Emeklerin çöpe gider. O yüzden dikkatli olacağız. Evet, şimdi gel gelelim. Sıfırın kuvvetlerine bakacağız. Evet, hemen başlığımızı atalım. üç dedik. Sıfırın kuvvetleri. Bununla ilgili hemen yazımızı yazıyoruz. Diyoruz ki arkadaşım, sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç bütün kuvvetleri sıfırdır arkadaşım. Bakın bu önemli. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç bütün kuvvetleri sıfırdır. Sıfır üzeri beş sıfırdır. Sıfır üzeri yüz sıfırdır. Sıfır üzeri eksi bir bölü beş sıfırdır. Sıfır üzeri eksi yüz sıfırdır. Sıfır üzeri sıfır nedir arkadaşım? Tanımsız. Sadece bu. Bakın önemsiz bir bilgi gibi gözükse de çok önemli sorular geliyor. Basit ama hayat ona göre. sıfır üzeri sıfır hariç sıfırın bütün kuvvetlerinin nedir? Sıfırdır diyoruz arkadaşım. Geldik arkadaşım bugünkü konumuzun son başlığına dört diyoruz. Tam sayıların, tam sayıların negatif kuvvetlerine. Şimdi arkadaşım negatifin ortaya çıkmasının sebebi aslında bizim sayımızın pay payda arasındaki yer değişikliğinden kaynaklanıyor. Nasıl? Benim ikinin küpü gibi bir sayım var. Doğru mu? Doğru. Ben buradaki sayımı diyelim ki paydaya almaya kalktım. Bunun paydasında ne var? Görünmeyen bir bir var. Ben bunu paydaya almaya kalktığım zaman kendinin yerine biri bırakıyor. ikinin küpü aşağı iniyor. İşte aşağıya inerken de pozitif olan üssümüz ne olmuş oluyor? Negatife dönüşüyor. Yani paydayken paydaya ya da paydadayken pay kısmını aldığımız zaman üs işaret değiştiriyor arkadaşım. Yer değişikliğinde işaret değiştiriyoruz. İşaret değişmişse yer değişmiştir. Mesela bir bölü beşin dördüncü kuvveti. Ben bu sayımı yukarı mı alacağım? Hemen nasıl alıyorum? beş üzeri eksi dört şeklinde pay kısmı. Veya beşin eksi dördüncü kuvveti. Ben bunu aşağıya mı alacağım? Kendi yerine bir bırakıyor. beş üzeri dört şeklinde ne yapıyoruz? Aşağıya alıyoruz. üçün eksi yedinci kuvvetini. Hemen üç üzeri yedi şeklinde aşağıya alıyoruz. Veya onun beşinci kuvvetinde bir bölü on üzeri eksi beş şeklinde aşağıya alıyoruz. Devam edelim. Mesela üç çarpı ikinin küpü var.
Ben ikinin küpünü aşağıya almak isteyeceğim ama üç kalacak. üç yukarıda kalıyor. ikinin küpünü iki üzeri eksi üç şeklinde aşağıya alıyorum. Ya da ben ikinin küpünü bırakıp üçü aşağıya almak istiyorum. üçün nesi var? Görünmeyen bir biri var. ikinin küpü yukarıda kalır. üç, üç üzeri eksi bir şeklinde ne yapar? Aşağıya iner. Ya da ben ikisini de mi aşağıya almak istiyorum? O zaman yerlerine vazifelendirilmiş bir kalıyor. üç üzeri bir aşağıya, üç üzeri eksi bir, ikinin küpü aşağıya iki üzeri eksi üç şeklinde aşağıya alıyorum. Yani ben istediğim sayıyı istediğim an pay payda arasında yer değişikliği yapabilirim arkadaşım. Sadece dikkat etmem gereken nokta üssün işaret değiştirmesini sağlamam lazım. Pozitif ise negatif, negatif ise pozitif. Hemen bir örnek daha verelim. Mesela yedinin küpü bölü beşin karesi. Ben beşin karesini yukarı alabilirim. yedinin küpü çarpı beş üzeri eksi iki. Bakın ne oldu? Artı eksiye döndü. Payda da kendinin yerine görünmeyen bir bir bırakıyor ama bu birin bir önemi yok. Ya da ben bu haliyle yedinin küpünü de aşağıya alabilirim. beş üzeri eksi iki yukarıda kalır. yedinin küpü aşağıya yedi üzeri eksi üç olarak inebilir arkadaşım. Ya da burada mesela yedinin küpünü aşağıya alabilirim. yedinin küpünü aşağıya alırsam yukarıda bir bırakır. Aşağıda neyim vardı? beşin karesi vardı. yedinin küpü aşağıya yedi üzeri eksi üç şeklinde ne yapabilir? İnebilir. Bu özellikleri biz hem toplama işlemlerinde hem çarpma bölme işlemlerinde kullanacağız. Arkadaşım bugünkü videomuzun sonuna geldik. Üslü sayılar büyük bir konu. İlk başta dört tane başlık inceledik. Diğer videomuzda diğer dört başlıkla devam edeceğiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.